Samsun'da su hattı yenileme çalışması sırasında üzerlerine çelik su borusu düşen iki işçi hayatını kaybetti. Olay Havza ilçesi Eymir mahallesinde meydana geldi. Ladik ilçesinden Amasya'nın Suluova ilçesine götürülecek olan su hattı yenileme çalışması sırasında traktörle taşınan çelik su boruları kayarak işçilerden Selami Baş ve Mustafa Çakır'ın üzerine düştü. Ağır yaralanan işçilerden Mustafa Çakır olay yerinde hayatını kaybetti. Selami Baş ise Havza Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak ilk müdahalesinin ardından Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi. İki çocuk babası Baş, hastanenin acil servisinde yapılan müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Tamam abi, geldi şimdi abi. Abi.